Merhaba arkadaşlar. Bu ders videomuzda Bernoulli diferansiyel denklemler hakkında son örneğimizi çözeceğiz. Sorumuza bakacak olursak diferansiyel denklemin genel çözümünü istemiş. Şimdi hemen yine iki videodur aynı şeyi söylüyorum. Bakıyorum göz ucuyla lineer diferansiyel denklem mi? Değil. Bernoulli olabilir mi? Olabilir. Bernoulli'nin genel hali neydi? Bir yazayım diyorum. Y'nin türevi artı px çarpı y eşittir qx çarpı y üzeri n şeklindeydi. Gerçekten uyum sağlıyor mu benim denklemime? Gerçekten de sağlıyor. Px dediğim şey eksi beş, x'e bağlı bir fonksiyon. Qx dediğim şey burada eksi e üzeri eksi iki x, x'e bağlı bir fonksiyon ve n dediğim şey de eksi iki sayımız. Şimdi bu diferansiyel denklem Bernoulli diferansiyel denklemidir diyorum. O zaman çözümüm ne olacak benim? Dönüşümümüzü hatırlıyorsanız z eşittir y üzeri bir eksi n idi. O zaman n dediğim şeyin eksi iki olduğunu biliyorsam ben bu dönüşümü z eşittir y üzeri üç şeklinde yapmalıyım. Şimdi z eşittir y üzeri üç ise ben her taraftan türev alıyorum. Z'nin türevi eşittir üç çarpı y'nin karesi çarpı y'nin türevi. İki videodur bahsediyoruz. En kritik yer Bernoulli için. Şimdi şu iki bilgiyi kullanmak istiyorum ben diferansiyel denklemimde. Hangi diferansiyel denklemde? Şu diferansiyel denklemde. Şimdi bu diferansiyel denklemde z'nin türevi yazdığım şeyin şu sağdaki kısmın ifadesi mevcut mu? Değil. Sadece y'nin türevi var. Ne tarafı eksik? üç çarpı y'nin karesi eksik. O zaman ben her tarafı üç çarpı y'nin karesi ile çarpıyorum. Bunu çarptığımda elimde lineer hale dönüşmüş bir denklem olması gerekiyor. Dönüşümden sonra tabii. Çarpayım. üç çarpı y'nin karesi çarpı y'nin türevi. Eksi beş kere üç on beş çarpı y'nin kübü eşittir üç çarpı e üzeri eksi iki x çarpı çarpısı gitti. Y'nin karesiyle y üzeri eksi iki gitti. Şimdi bu şekilde bir diferansiyel denklem önüme geldi. Evet arkadaşım bak buraya. Şurası neydi? Buradaki bilgiden buradaki bilgiden z'nin türevi. Z'nin türevi eksi on beş çarpı y üzeri üç dediğim şey ne? E, z, y üzeri üç dediğim şey şu bilgiden z olduğunu görüyorum. Eşittir üç çarpı e üzeri iki x. Bak arkadaşım senin denklemin lineer diferansiyel lineer diferansiyel denklem haline geldi. Bu lineer diferansiyel denklemimizi çözelim. Nasıl çözüyorduk lineer diferansiyel denklemi? Bir tane integral çarpanı buluyordum. Mü x eşittir e üzeri integral. Şuradaki arkadaşı yazıyordum, öyle değil mi? Buradaki arkadaş ne? Eksi on beş çarpı dx. Bunu yazdığımda e üzeri eksi on beş x benim integral çarpanım oluyor. O zaman ben bu integral çarpanıyla şu diferansiyel denklemi çarpayım. Çarparsam e üzeri eksi on beş x çarpı z'nin türevi eksi on beş çarpı e üzeri eksi on beş x çarpı z eşittir. Sağ tarafı çarpmayı unutmayın. üç çarpı e üzeri eksi on yedi x geldi. Şimdi şu sol tarafa bakıyorum. Bu neydi? Çarpımın türevi şeklindeydi. Öyle değil mi? E üzeri eksi on beş x çarpı z'nin çarpımının türevi eşitmiş. Bunu kontrol edebilirsiniz. Uzun uzun girmeyeceğim buraya. üç çarpı e üzeri eksi on yedi x. Bu diferansiyel denklemi için şu anda şunu yapıyorum arkadaşlar. Bu türevden kurtulmak istiyorum. Nasıl kurtulurum? Her tarafın x'e göre integralini alarak bir, bir, iki, üç bunlar gitti. E üzeri eksi on beş x çarpı z eşitmiş. Şimdi sağ tarafın türevini alırsam eksi üç bölü on yedi çarpı e üzeri eksi on yedi x artı c gibi bir ifade geliyor. Şimdi neredeyse çözüme ulaştım. Sadece sıkıntım önce z'yi yalnız bırakmam lazım. Sonra z, z yerine y'li ifadeyi yazmam lazım. Çünkü ben z eşittir y'nin kübü dönüşümünü yaptıydım. Unut, unutmayalım. Bu kenarda dursun. Şimdi her tarafı e üzeri on beş x ile çarpıyorum ki şu gitsin. Z eşittir eksi üç bölü on yedi çarpı e üzeri on beş x ile çarparsam e üzeri eksi iki x kaldı. Artı c çarpı e üzeri on beş x oldu. Şimdi ben z gördüğüm yerine yazabilirim aslında. Y'nin küpü yazabilirim. E burada y'yi nasıl yalnız bırakıyorum? Y'yi şu şekilde yalnız bırakıyorum. Her tarafın küp kökünü alıyorum. Küp kök. Uzunca açalım. Eksi üç bölü on yedi çarpı e üzeri eksi iki x artı c çarpı e üzeri on beş x benim diferansiyel denklemimin genel çözümü oluyor. Sanırsam başlangıç değer vermedik. Aynen, başlangıç değer vermedik. Genel çözümü bulduk. Son olarak Bernoulli diferansiyel denklemlerini kapatırken en önemli kısım bunun Bernoulli olduğuna karar veriyorsun. Dönüşüm yapıyorsun. Şu dönüşümün, bak arkadaşım, şu dönüşümün şu kısmı var ya, bunları denklemde yerine yazabilme. Burası önemli. Burayı nasıl yapıyorum? Ben dönüşümü yapıp türevini aldığımda şuradaki Şu arkadaşın denklemde olup olmadığını kontrol ediyorum. Denklemde ise zaten hiç sorun yok, gel yaz. Ama denklemde değilse bunu oluşturuyorum. Bunu oluşturunca şuradaki arkadaş otomatik oluşuyor. Eğer bunları yaparken otomatik oluşmuyorsa bir yerde hata yapmışsındır. Geri dön bak. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere. Herkese başarılar arkadaşlar.